Mecliste geçen seçim Öcalan'a söverek seçimi kazanabildiniz. Bu seçim Öcalan'ı överek, meclise davet ederek süreç yönetmeye devlet aklı dediniz. Devlet aklı demenize de sizin bu heveslerinize de razı değiliz. Komisyon kurdunuz. Komisyon kurdunuz. Komisyon kurdunuz. Bilsinler, Türk milleti, biz Türk milletinin önümüzdeki dönem yönetim namzetiyiz. Mezhebine, meşrebine, aidiyetine değil, ekalliyetine değil, liyakatine bakarak bu koca memleketi getirdiğiniz bu berbat iklimden gürül gürül bir memleket haline getirmeye, getirmeye söz verenleriz biz. Biz bir memleketi, bir partiyi değil, biz bir memleketi her rengiyle ayağa kaldır.
Sana, Öcalan'ın canisini de serbest bırakacak mısın? Teröristleri topluca cezaevinden çıkaracak mısın? Peki bunları nasıl yapacaksın? Hakim değilsin, savcı değilsin, mahkeme değilsin. Şimdi şu yüce milletimizin önemli fertleri olan milletvekili arkadaşlarıma, dava arkadaşlarıma, buraya şereflendiren dava insanlarımıza sesleniyorum. İmralı'ya gitmeme, İmralı'ya gitmeme izin veriyor musunuz? Sağ olun. Sağ olun efendim. İşte milletin özü burada, milletin öz kararı da budur diye sesleniyorum.